Pozitif Bebe YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlere Coinbase ile alakalı ve CakeDefi ile alakalı bilgiler vermeye çalışıyorum. Önemli yerleri anlatacağım arkadaşlar. Çünkü çok fazla soru geldi. Ben de hepinize yetişemediğim için video çekmeye gereği duydum tekrardan. Şimdi Coinbase'in gördüğünüz gibi bu şekilde sizden hata istemesi ya da tekrardan kimlik bilgilerinizi istemesi borsayla alakalı bir durum. Benim burada yapabileceğim hiçbir şey yok. Çözümünü biliyor musun? Hayır, bilmiyorum. Keşke bilsem de sizlere video üzerinden şunu yapacaksın, bunu yapacaksın diye anlatabilsem. Diğer videolarda olduğu gibi. Ama bunda herhangi bir şekilde bir çözüm yok. Çözüm olarak neler yapabiliriz onlardan bahsedeyim. İlk başta arkadaşlar çerezleri temizleyiniz, tarayıcı değiştiriniz. Google Chrome'dan giriyorsanız Kiwi Browser ya da farklı bir browser deneyiniz arkadaşlar. İndiriniz. Telefon kullanıyorsanız ona, bilgisayar kullanıyorsanız onu farklı bir tarayıcı deneyiniz. Gizli sekme açarak deneyebilirsiniz. Hesabınıza girin, gizli sekmeden girin arkadaşlar. Biliyorsunuz ki gizli sekmeler var. Gizli sekme açarak deneyebilirsiniz. Bunun dışında mesela ben ilk zamanlarda hemen yaptım, onay aldım ama daha sonraki airdroplara katıldığımda mesela bandın eski bir linki vardı, oraya katılayım bakayım dedim. Bu şekilde hata verdi. Yani kimlik bilgilerini tekrar gönder diyor. Ben gönderdim. Kimlik onayı aldım mı? Aldım. Ama tekrardan istemesinin sebebi borsayla alakalı. Benimle alakalı bir durum değil. Bu konuda ben sizlere yardımcı olamıyorum. Sadece söylediğim gibi çerezleri temizle, tarayıcı değiştir, farklı tarayıcılar kullan, gizli sekmeyi aç, gizli sekmeden dene. Ya da sürekli sürekli denediğin için de hata alıyor olabilirsin. Biraz bekle, tekrardan dene. Yani artık bunda da benim yapabileceğim bir şey olmadığı için sadece bu tarz öneriler verebiliyorum arkadaşlar. Bir de kimlik bilgilerinizi doğruladıktan sonra doğrulandı mesajı ya da herhangi bir şekilde tik işareti gördüğünüz zaman onun ekran görüntüsünü alın ve İngilizce olarak mail adresine, Coinbase'in mail adresine arkadaşlar mail atın. Ben kimlik bilgilerimi doğruladım ama öğren kazan etkinliğinden faydalanamıyorum şeklinde bir mail atarsanız büyük bir ihtimal geri dönüş olabilir diye düşünüyorum. Onun dışında benim yapabileceğim bir şey yok. Bir de ben videonun altında saçma sapan yorumlar var. Gerçekten canım sıkılıyor. Yani ben sizin borsaya girip de paranızı almıyorum. Referans linkiyle ister üye olun ister üye olmayın. Google'ya gelirsin. Ben herhangi bir site için söylüyorum bunu. Coinbase için de söylüyorum. Çünkü Coinbase ile alakalı saçma sapan yorum yapan insanlar var. Yani bu yorumları nasıl yapıyorsunuz? Ben buna düşünüyorum. Yani akıl veremiyorum. Yani akıl sır ermiyor gerçekten de. Yani ben videoda ne anlattım ki insanlar bu şekilde düşünüyor diye. Bakın benim burada herhangi bir şekilde kazancım yok arkadaşlar. Ben sizlere anlatırken bu borsa için söylüyorum. Diğerlerinde tabii ki referans linki gönderdiğim zaman referans olursam bana Seni davet ettiğim için borsanın ya da işte sistemin bana verdiği bir ödül var. Yine senin paranı ellemiyorum. Yani senin paranı hiçbir şekilde ben almıyorum. Sadece sen burada görevleri yapıyorsun, airdrop'a katılıyorsun. Eğer kazanç elde edersen kendi paranı kendin çekiyorsun. Nasıl çekileceğini de zaten ilk videoda göstermiştim. Burayı bu şekilde kapatalım isterseniz. Coinbase'in yani yapmanız gerekenleri söylüyorum dediğim gibi. Başka bir şey bilmiyorum. Gerçekten bilsem de sizlere tek tek yardımcı olabilsem. Bazı arkadaşlarım benimle beraber kazandı. Bazı arkadaşlarım kazanamadı. Yani eski hesabı olanlar da onay alamadı. Onay alsa da quiz'e giremediler. Yani bu çok fazla kişide oldu arkadaşlar. Hatta bende de gördüğünüz gibi oldu. Yani ben kendi arkadaşlar borsadayım, üye yaptım. Kimlik bilgilerimi doğruladım ama bana da hata verdi. Bu borsayla alakalı bu durum. O yüzden benim yapabileceğim bir şey yok burada. Geçiyorum Cakedefi borsasına. Cakedefi borsasında arkadaşlar böyle bir airdrop var. Dedim ki 50 dolar yatırmanız gerekiyor, üye olmanız gerekiyor, kimlik bilgilerinizi doğrulamanız gerekiyor. Kimlik onayı aldıktan sonra borsaya 51 dolar civarında bir para yatırmanız gerekiyor. 50 dolar yazıyor ama 51 dolar gönderin ve Dash, Bitcoin Cash ya da DeFi olarak gönderebilirsiniz. 50 dolar gönderdikten sonra sizlere 30 dolar bonus veriyor. 20 dolar da referans davet ederseniz 20 dolar da oradan kazanıyorsunuz. Eğer 3 tane referans davet ederseniz 40 dolar çekilebilir bonus kazanıyorsunuz. Bakın bunu doğru bir şekilde anlayın. 3 tane referanstan sonra 40 dolar bonus çekebiliyorsunuz. 60 dolar bonus kilitli kalıyor. Sizlere burada fıçı vermişler. Fıçıyı söylemiştim bir önceki videolarda. Buradaki fıçı, ikinci fıçıya geldiğinizde birinci fıçı bu şekilde. 3 tane referans bulduktan sonra arkadaşlar sizler 40 dolar çekilebilir kazanç elde ediyorsunuz. Burada da şu fıçılar tamamlandıktan sonra şu fıçıya geldiğinizde, tamam mı? Şu fıçıya geldiğinizde 40 dolar daha arkadaşlar çekilebilir bonus kazanıyorsunuz. Belki 60 dolar olabilir. Burada yanılmış olabilirim. 40 dolar çekilebilir bonus kazanıyorsunuz. Bunu 3, 4, 5 şeklinde fıçı yapmışlar. Her 4 referansta bir 40 dolar çekilebilir bonus kazanıyorsunuz. Bunun bilgisini vermiş olalım. Durumu olmayan arkadaşların da mail adresini, şifresini, işte borsa hesaplarını, şifresini alıyorum. Kendim giriyorum içeriye, yapıyorum, çıkıyorum, sizlere teslim ediyorum arkadaşlar. Sizlerin gelmiş olan o 30 dolarlık bonusunuz 6 ay boyunca kilitli kalıyor. 6 ay sonra çekebiliyorsun. Karıyla beraber çekiyorsun. Çünkü stake olarak kilitli kalıyor.
Bu kısmı anlamayan arkadaşlardan özellikle şöyle kimlik bilgilerinizi hiçbir şekilde görmüyorum. Sadece adınız soyadınız var. Ben zaten o kısımlara bile girmiyorum arkadaşlar. Profilde sizler kendiniz gelebilirsiniz. Buradan bakabilirsiniz. Tek tek hepsine bakın, kimlik bilgilerim görünüyor mu diye. Yani kimlik numaram görünüyor mu diye bakabilirsiniz. Bazen güvenmeyen arkadaşlar olabilir. Ben bunların hiçbiriyle ilgilenmiyorum. Benim ilgilendiğim tek nokta şu. Arkadaşlar balance kısmına geliyorum. İçeriye 50 dolar yatırıyorum. Daha sonra bonusun tanımlandıktan sonra yatırmış olduğum parayı çekiyorum ve hesabı sana teslim ediyorum. Zaten sana söylüyorum şifreni ve iki fanı aç diye. Bunları ben söylüyorum. Bazıları bana söylüyor, biz sana güveniyoruz hocam diyorlar. Hocam demeyin ya, gerçekten utanıyorum ben. Yani gerçekten abim, kardeşim, birçok güzel insan bana hocam diye böyle şey söylüyor, ifade ediyor ama ben utanıyorum yani. Hocalık bir şeyim yok benim. Herkes gibi ben de sizler gibi ne biliyorsam arkadaşlar bildiğim şeyleri sizlere aktarmaya çalışıyorum. Söylediğim gibi bakın, eğer güvenmiyorsanız profil kısmına gelin, tek tek bakın kimlik bilgilerim, bakın kimlik numaranız görünüyorsa bana vermeyin, tamam. Dersin ki ben sana güvenmiyorum, kimlik numaram görünüyor dersin. Tamam, o zaman yani bu borsanın şeyinden yararlanmazsın ya da başkasının referansıyla üye olursun. Başka arkadaş belki sana para gönderir. Ben para göndermiyorum çünkü bir defa o hatayı yaptım. Parayı aldı kaçtılar, 55 dolar vurdurduk biliyorsunuz ki. O yüzden bu şekilde yapmıyorum arkadaşlar. Kendim içeriye girip kendim işimi hallediyorum. Daha sonra çıkış yapıyorum. Durumu olmayan öğrenci kardeşlerim, insanlar varsa gruba gelsinler, Pozitif Bebe Telegram grubuna gelsinler. Kimlik bilgilerimi doğruladım. Sizin referansınızla üye oldum ve bana yardımcı olur musunuz deyin. Ben zaten elimden gelen yardımı yapmaya çalışıyorum. Maksat burada hem siz kazanıyorsunuz hem de ben kazanç elde ediyorum. Sizi davet ettiğim için borsa bana ödül olarak 20 dolar bonus veriyor. Sizin paranız değil arkadaşlar. Umarım bu kısım anlaşılmıştır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.